Sahabe-i kiram soruyor, ya Resulallah, kişi kendi elbisesini, ayakkabısının güzel olmasını ister, böyle sever. İster ki güzel giyinsin, ister ki güzel bir şekilde bir arabaya binsin, güzel bir eve girsin. Her şeyinin güzel olmasını ister. Bu kibir midir ya Resulallah diye soruyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekilde buna benzer bir başka rivayet diyor ki sahabe soruyor. Ya Resulallah, ben güzel giyinmeyi seviyorum, güzel yaşamayı seviyorum, kendimi süslemeyi seviyorum. Ben herkesten daha güzel görünmek istiyorum. Bakın, herkesten daha güzel giyinmek, herkesten daha güzel görünmek istiyorum. Hatta ve hatta ayakkabı, ayakkabılarımın bağcıklarının dahi başkalarının ayakkabının bağcıklarından güzel olmasını isterim. Böyle severim. Bu hoşuma gidiyor. Bu kibir midir ya Resulallah diye soruyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki hayır, bu kibir değildir. İnna Allâhe cemilun yuhibbul cemale. Hadisin devamı da bu şekilde devam ediyor. Allah Azze ve Celle cemildir, güzeldir, cemali sever, güzelliği sever. Güzeli sever. Sen her yönüyle bir mümin olarak en güzelini yapabilirsin. Hatta belki yapman gerekir. Çünkü Allah Azze ve Celle o rızıkları vermiş sana. İster fikrinle yap onu, demek ki sana en güzel bir şekilde akıl hediye etmiş. Sana en güzel bir şekilde fikirler ihsan etmiş. Onları hayata geçirirken en güzel bir şekilde hayata geçir. Bu zamanın tabiriyle en kaliteli, en konforlu bir şekilde yap. Ve onu kullan, giy. Bu mümin için güzel bir vasıftır. Çünkü bu yaptığın şey güzeldir. Güzel ise helal dairesi içerisinde olduğu sürece, helal dairesi içerisinde olduğu sürece Allah Azze ve Celle'nin de hoşuna gider. Çünkü Allah-u Zülcelal de güzeldir, güzeli sever, güzelliği sever. Fakat diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem,